Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Fortnite çekiyoruz. Şimdi sen
Arkadaşlar ben de buradayım.
Koray Temür,
Koray Temür. Pro. Koray Temür.
Pro Çınar.
Yoksa neredesin ya? Nereye?
Doğru, senin gittiği yere gidiyordu.
Buraya nereye ineceğiz ya? Şuraya bir yere inelim bari. Çok iyi yerler değil mi? Yok.
Yere gitmeseydin. Çok iyi yer bu arada baba. Sen buraya, şurası çok iyi. Biliyor musun? Şu, bu da silah benim o zaman. Bu yeşildi. Gel baba, beni takip et. Çok iyi lootları biliyorum ben. Burası çok iyi loot. Gel gel.
Neresi? Neredesin?
Buradayım. İşaretledim.
Şuraya doğru gideceğiz. Gördüm, geliyorum. Adam var.
Nerede? Zaten adamın silahı var. Ay yok.
Kim?
Yine de alalım arkadaş olmasın.
Sonuçta buralara gelmiş.
Gel baba. Adam bir tane daha var.
Bir tane daha var.
İkisinin de yokmuş. Arkadan sıktım. Oy, beni gördün mü?
Oy, tam mermim bitmişti biliyor musun? Burası nasıl bir yer ya böyle bir sürü iki tane adam.
Gel baba. Burası burada.
Aşağı mı ineceğim buradan?
Evet burada kale.
Nasıl ineceğim?
Aa, burada inanılmaz iyi loot var. İşte. İşte.
Hmm, tehlikeli bir yer mi bura?
Yo, adam eğer yoksa evet. Ama çok bilmiyorum ama.
Yani çok gelen oluyor mu buraya?
Şu anlık bilmiyorum. Olabilir. Ama günde yani bayağı kişi gelmiyor. Bayağı kişi geliyor ama
Herkes burayı bilmez ya. Burayı sadece böyle gerçek prolar biliyordur muhtemelen.
evet prolar bile.
Ben öyle düşünüyorum. Sen?
Ben de. Yani mesela biz.
Mesela sen.
Arkadaşlar biraz bu video kısa sürecek. Bir yere gideceğiz.
Evet arkadaşlar, birazdan dışarı çıkacağız o yüzden.
Ama sizi videosuz bırakmayalım diye video çektik.
Evet, çok doğru. Biz bu videoları izlerken biz yarın dönmüş oluruz gittiğimiz misafirlikten.
Evet.
O zaman biz yani bir sürü videomuz var arkadaşlar, izleyebilirsiniz.
Yani arkadaşlar ama ya dur. Sil. Ha, bunu biliyorum. Arkadaşlar yani yarından sonraki gün ama video çekemeyeceğim. O, o, o günler oynayamıyorum.
Evet.
İstemiyorum. İstemiyorum değil mi?
İstemiyor canım.
Canı istemediği için oynamıyor.
Çünkü okuldan döndüğümde biraz yorgun dönüyorum.
Evet, doğru.
Okuldan döndüğümde de hep telefona baktığımdan unutuyorum.
Çünkü Çınar başarılı bir öğrenci arkadaşlar. Dersleri de çok iyi. Derslerine de çalışması gerekiyor. O yüzden her zaman oynayamıyor ama oynadığı zaman bir sürü video izlemeniz için çekiyor.
Çekiyor.
Çünkü çok harika bir YouTuber kendisi.
Gel gel.
Ya buradan nasıl çıkacağız?
Gel gel.
Loot'u yaptık. E, kaldık burada.
Buradan çıkılıyor. Araba bulmuştum ben.
Çıkıyor.
Gel gel, burada araba bile var.
Nerede? Çıkış var mı?
En yavaş arabayı buldum.
Nerede bu araba? Bunu niye almıyor?
Allah. Ee, baba üç tane var ya.
Vay canına. Üç tane dördüncüyü almıyor.
Evet.
Alan o tam da haritanın ortasındayız ha. Aslında bizim hiçbir yere gitmemize gerek yok.
Dur dur. Ama çok iyi yaptık ama. Bu daha hızlı.
Araba mı değiştirelim?
Daha hızlı. Şansa bak.
Nereye gideceksin ki?
Baktım aslında gezinelim. Adam arayalım.
Adam al. Keklik vardır bir yerlerde. Keklik bulalım da vuralım değil mi?
Hem hem daha silah da var.
Sniper'ı bulamıyoruz artık ya.
Ben buldum. Gel gel kalkan basalım.
Gel. Tren geliyor galiba.
Direkt altını yapalım. Treni bilelim, onun onun şeyinde bir tane şey var.
Nasıl bineceğiz?
Ee, sadece önüne gelip zıpla koşarak. Ha, bindim. Yes. Gel gel.
O araba.
Adam adam araba geliyor. O da bindi. Binebildi. Atlayalım mı?
Onu alalım.
Atladım ben. Ve yeniden bindim.
Alırız onu ya.
Aldık.
Ha.
Ve şimdi kendisi de ölecek. Atladı arabadan. Gel ben şunu açalım. Baba bu olana kadar bekle.
Ne o?
Bu şey.
Bu ne?
O özel. O ne yapıyor söyleyeyim mi? O onu be, o dolduğunda çok iyi bir loot veriyor. Ama herkes böyle o saate kadar bize gelecek.
Bunları niye bırak? Biri ateş ediyor lan biri.
Evet öyleler. Biri bunu açmaya çalışan herkes dalıyor. Ama çok iyi de loot veriyor. Durabilir çünkü o buralar.
Ha, bunu oradan mı atıyor?
Hayır.
Bu su nereden veriyor?
Bu, bu veriyor. Burada, burada da loot şeyi var iki tane. Ar adam var önde. Aldık. Dur, onu öldürelim ya.
Sen hallet. Doğru doğru.
Öldü, öldür beni diyordu değil mi?
Şunu alıyorum.
Mor ben alayım mı moru?
Baba açıldı sandık. Al al.
Tamam. Geldim.
Sarıyı aldım bu arada.
Senden bir şey alamıyoruz ki.
Mat. İnelim mi?
Moru ben alayım.
Bir daha yapabiliriz. Ay yok.
Bence iyi, inelim abi.
Bence de indim ben. Ben de dur ben yeniden indim.
Bir daha mı inelim?
Dur ben yine indim.
Ben binemedim, indim.
Ben indim ben de.
Yalnız alanın dışında kaldık ha. Bunu alacağız diye.
Evet ya.
Hadi gidelim.
Dur buradan gidiliyor. Bu ne? Şansa. Ama çok iyi lootumuz oldu. Baba baksana efsaneli var bende. Çok iyi.
Sarı mı efsane orada?
Aynen. Arkadaşlar siz o boş, sesi boş verin.
Efendim.
Merhabalar, Koray Bey'le mi görüşüyorum?
Buyurun benim.
Sesi boş verin arkadaşlar.
İlgilenmiyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Niye ilgilenmiyor? He, videoda olur.
<clears throat> Dolandırıcı olabilirler. Beni kandırmak için aramış olabilirler. Arkadaşlar dolandırıcılara karşı her zaman dikkatli olalım.
Evet. Ben şimdi dans ederek e, hediye paketi alacağım. Allah'ın içinde var, dans ederek hediye paketi alacağım.
Güzel.
Bak sakın silahımı alma şu maviyi, tamam mı? İşaretlediğimi alma.
Niye bıraktın öyle?
Çünkü bak hediye paketin at yanıma gel. Yanıma gir.
Geldim yanındayım.
Al.
Ne aldın?
İstediğini.
Ne ki bunlar?
Oyuncular.
Vay sesler.
Bak şurada ne yazıyor okuyamam.
Bana gerek yok. Buradan çıkarsana beni.
Hı.
Biri var.
Nerede?
Ha, bu değil.
O bizden. O bir şey yok. Valla dans edersen hediye paketi veriyor.
Valla ben dans etmeyi sevmiyorum.
Tamam gel.
Ben adamı bulup adam indirmeyi severim.
Ha buradan. Abi birazcık bir şey fark ettin mi? Karakterim biraz daha hızlı koşuyor.
Niye öyle gelişti mi?
Çok hızlı.
Bu şarjörü nasıl yeniliyorsun?
Kale. Bu kim ya?
Yok, ben
Bir yerde var biri doğdu. Bilmiyorum. Var bir yerde birini doğdurdu adam.
Burada sanki birileri mi? Sen mi varsın burada?
Aha.
Senden ondan dolayı mı gösteriyor? Sanki birileri var.
Aha. Yo ben mi?
Sensin biri.
Bak şuna tıklayayım mı?
Ne o?
Ben biliyorum.
La.
Beni bir bulmaya çalış.
Ben şu an ama gidiyorum. Göreve gidiyorum.
Dur beni de bekle. Baba dur beni de bekle.
Yanındayım.
Beni de bekle.
Bekliyorum, hadi gel.
Geldim.
Heh, kutu musun sen?
Karşındayım. Evet.
Kimse anlamaz seni karlar içinde bir kutu görünce.
Koşabiliyorum.
Nerede adamlar? Yoktur ya ben.
Gel arabaya bin. Dur.
Ben, ben süreyim. Dur arabayı dönüştüreyim bari. Sen sür tamam da in.
Neyi?
Şuna.
Neyi dön?
Ah bin. Tamam ben
Tamam sen sür fark et.
şuraya doğru gidelim. Lan dışındaymış. Vay ya. Baba iyi ki de çarptım yoksa ağaçlara çarpacaktım. Az kişi kaldı ya. Biz buraya geldik. Keşke geldiğimiz yerden ayrılmasaydık. Alan içinde olurduk değil mi? Yani şey,
Yine arabamız var, gideriz.
yani. Şuraya doğru gidelim mi?
Hiç adam bulamadık ya. Niye öyle oldu?
yirmi çok kişi var.
Çok kişi var ama göremedik kimseyi.
Yukarı bak. Ben öyle anlıyorum. Orada böyle.
Diyorum yirmi yedi kişi olduğunu da.
Hayır, kırmızı şey gösterdiği yer çatışma. Ve hiç kimse bulamamış. Burada bir çatışma varmış ve bitmiş. Lan niye?
Burada mı?
Hayır varmış bitmiş dedim.
E, bittiyse birileri var ama. Birileri bu çatışmayı kazandıysa birileri olabilir hala burada.
Ben gidiyorum.
Gidelim mi?
Arabaya binmedim ben. Loot yapmaya gittim.
Arabayı da getireyim bari ben.
Tamam yeter. Baba gel şunu sana bak. Kendine alsana şunu. Çatışma var bir yerde. Bin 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 buldum.
Bindim.
on beşe doğru git diyorum. Şuralarda bir çatışma olması lazım. Buralarda bir duvar gördüğünde bana haber ver. Hani benzin eğer biterse çok kötü olur. Burada bir çatışma var. Değil mi?
Olmuş yani burada bir çatışma.
Ama var.
Şurada adam. Şurada gördüm. Mavi kapıdan çıktı.
Gördüm. Gördüm. İki kişiler. Biri gitti. Biri diğerini de yatıramadım. Diğerini de yatırdım. İkisi de öldü.
Tamam süper.
Ne yazıyor lan orada? Al al loot'unu al. Adamların loot'u da kötüymüş. Alan geliyor.
Hemen arabaya, hemen arabaya.
Hayır koş. Bak iyi ki de efsaneliği almışım ya. Ben de bir ceket bulayım. Anlatsana.
Araba nerede kaldı? Hadi hemen bir.
Oha. Boş ver adamları. Ben onları ezeceğim.
Ya! Öldü öldü. Yok ölmemiş. Yeniden vur. Şimdi uçuruyorum. Uçuramadım.
Dur bari vurayım ya.
Tamam.
Lan mermi bitti. Sen yardım et.
Hı. İndim arabadan. Ve şeytan masken gücü. Şeytan masken varken hiç kimse bize karşı koyamaz değil mi?
Hallettik onu.
Herkes de bize dalıyor. Sen mi süreceksin? Sen sür.
Görüşürüz sen kendine.
Sen sen sen.
Sen enerji bas.
Tamam hadi bin. Hadi götür beni.
Hadi bindim ben. Ha ben mi süreyim?
Yuvarlakta turba. Oynat. Yuvarlakta turba bu arada. Yalan saçma. Benzin bitiyor. Evet. Bir yerde çalış. Baba. Ee,
İyi yerde mi? Biraz daha gidelim bari.
baba yüz seksen sekizde bir çatışma var. yüz seksen sekizde.
Görünmek yok lan rahat ol.
yüz seksen sekizde.
seksen sekizde doğru.
Baba zaten direkt şuradadır.
İyi mi buralar?
İyi. Burada inelim, burada çok adam oluyor.
Burada mı?
Niye bana söyleyeyim mi? Bu, bu bossları herkes çok seviyor.
İyi mi burada?
Hı? Dedim ben sana.
Ben kaçıyorum arabayı.
Beni de al. Ya beni niye almadın?
Neredesin? Neredesin? Gel.
Buradayım. Araba benzini bitti arabanın.
Benzine mi? O zaman iniyorum.
Evet.
İndim. Arabayı o zaman siper edip savaşacağız.
İn. Hayır ben öldüm.
Oo, arabayı patlattılar lan.
Patlattı.
Arkadaşlar yedinci olduk. Harika bir oyundu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.